Sonra da bugün bizlere neyi öğretmek istersin? Bugün bizlere ne sunacaksınız? Onu merakla bekliyoruz. Buyurun.
Merhabalar Muammer Hocam, merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar olsun.
Bugün bizlere
Teşekkür ediyorum. Çok <laughs> güzel lanse ettiniz. Ben Zeynep Kalaycı Çanakçıoğlu, nefes koçuyum, profesyonel yaşam koçuyum. Bilinçaltı çalışmalarıyla, EFT çalışmalarıyla, işte kişisel gelişimle uğraşıyorum. 2009 yılından beri, 2012'de nefes eğitimleri vermeye başladım. 2009'dan beri bu camianın içerisindeyiz. Eğitimler, eğitimler, eğitimler. Öğrenmeyi çok seviyorum. Bunun hiçbir yaşı yok. Doğumdan ölüme kadar öğrenmeye devam. Ben de öğrendiklerimi paylaşmayı da seviyorum. İnşallah bu akşam da katkı olur arkadaşlara. Sizler 4 gündür birliktesiniz. Ben her akşam katılamadım. Yine şehirler arası yolculuklarımız olduğu için. Siz eminim ki zaten arkadaşlara nefesle ilgili çok güzel bilgiler vermişsinizdir. Belki ben bu akşam tekrar yapmış olacağım bazı şeyleri. Ama tekrarda da fayda var. Yerleşmiş olur belleğimize. En çok nefeste işte önem verdiğim konulara değinmek istedim. Bu 20 dakikanın içerisinde ne kadar yetişebilirsek birlikte deneyimleyip birlikte paylaşalım inşallah. Şimdi nefes biliyorsunuz yaşam, hayat. Nefes olmadan yaşayamıyoruz. Ama nefes nasıl alınmalı, nasıl kullanılmalı? Nefes nedir? Vücudumuzda nasıl işler? Vücudumuzda ne olur? Nefesi doğru alırsak ne olur? Yanlış alırsak ne olur? Biraz
Zeynep Hocam sesiniz kesildi. Zeynep Hocam. Zeynep Hocam. Şöyle yapayım. İnternette zayıflık var herhalde arkadaşlar. İnternet zayıf olunca düştü. Zeynep Hocam şimdi inşallah birazdan katılacak. Evet.
Öyle.